Ee, direkt maça girip başlamak istedim videoyu. O yüzden böyle arkadaşlar. Kaçı çıkabilir. Alex Telles Alex Telles mi? Ama ben Real'de Militao olmasın. Blanco. Bu adamın kadrosu da çok değişik. Hiç bakmadım ya. Direkt başladım. Oyuncularımın yerlerini değiştirdim falan. Daha sonra yukarı bakalım arkadaşlar. Karton. Bu arada arkadaşlar Karton size çıkarsa oynatmayı unutmayın çünkü efsane bir oyuncu. Yani öyle böyle değil. Çok güçlü bir oyuncu. Ay ay. Oldu arkadaşlar. Bak başlayayım arkadaşlar. İyi ki çabuk diyoruz yani. Test yaptırdım arkadaşlar. Burada bir kişi. Ama hastayım arkadaşlar. Çok fena. Arkadaşlar Bekliyordum. Baktım arkadaşlar. <laughs> Telefonu aldım elime baktım. Oğuz yazmış arkadaşlar. <laughs> Ben de şey yaptım. Efendim yazdım. Ondan sonra birkaç soru sordu falan. Baktım ondan sonra kanala video yok yollamış. Uzun zaman PES'i bıraktım arkadaşlar. Daha çok Minecraft'a yöneldiğim için şu an oynayamıyorum. Yapın koş. Yapın. Hiçbir şey yok hocam. Hocam ağlamayın ya. Bir şey varsa ben de Ronaldinho gibi oynayayım arkadaşlar. <coughs> Oğlum şaka bak hasta olmuşum. Hastayım da çok fena hasta oldum. Pogba dokunabilecek mi dokundu. Fabian Ruiz yukarı bakıyordu bu maçta anasını satayım. Yes ben açtım. Kimin şarkısı oldu? Antonio Griezmann. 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 Gerçekten böyle durum arkadaşlar. Guardado. Guardado karşısında Fabian Ruiz. Atak arkadaşlar görüyoruz. Atak, atak nasıl bitirilir? Atak.
Muslera bir saat galiba yatıyor kanka orada. Ya sen Muslera ne yapıyor orada ya? Bir duruyor bir koşuyor. Benim Muslera'yla zaten zaten arkadaşlar. Ama altı iyi de He? Arkadaşlar eminim öyle geliyorlar, her türlü gol atacaklar aga. İki yaptılar adamlar ya. kırk beş artı üç, kırk beş artı bir vermiş, kırk beş artı üçe ne ara geldi? Adam zaten sağ ayağıyla geçecek pozisyonda. Niye sol ayağıyla vurur ki bir insan? Yani sağ ayağıyla da vurabilir değil mi? Niye ters ayağıyla vuruyor ki? Ama çok salak. Bence yeni yeni çıkan oyun da oyuncu. Çok saçma. Zaten çık arkadaşlar kadro siliniyor mu? iki bin yirmi ikide kadro siliniyorsa kadroyla ben vedalaşayım. Ya daha çok var da e, kaç iki yok Mart'ta falan çıkacak diyorlar en geç. O yüzden oyunlarımla vedalaşayım da var. Öyle şey yapalım. Bunu Hernandez. Oğlum bu az Climber mıdır? Nedir? Climber. Maldini var. Çok iyi kapasite var. Maldini. Maldini. Ya Rafinha ne? Ay Rafinha demişim. Rafinha değil abi. Benim takım çok galiba. Bu ne? Çok yeter mi? Ya benim pembe de bir sorun ya. Ben oyuncularım ne ne? Rafinha maçı ortasında sakat sakat sakat. Hadi. Oğlum şöyle şöyle şöyle. Kaç oldu arkadaşlar?
Bir dakika duvar. Bak, helal lan Pogba. Kafanı, kafanı yesin birisi. Campbell. Ya abi Coutinho sen ne için varsın? Kesmek için abi. Gabriel Luiz, Pogba, Pogba, Coutinho, Pablo Sarabia, Coutinho, Pablo Sarabia. Ya oğlum durma. Pablo Sarabia, Sarabia. Yes. Şık gol. Pablo Sarabia ile bu yüzden oynatıyorum arkadaşlar. Güzel oynuyor. Bu video galiba kısa olacak arkadaşlar. Abi yanlışlıkla çok bastın mı sen de öyle vurmazsın ya. Yemin ederim boş kaleye geçiyorsunuz. Salak mısınız? Ayaksız mısınız? Nesiniz?
Falsosu daha iyi. Geçen ben arkadaşlar bir taktik çalıştım. Sen Antony. Tamam mı? Hayır oraya değil, Pogba'ya, Pogba'ya, Pogba'ya. Pogba'ya oğlum ya. Abi oğlum çok salaksın sen ya. Biliyor musun sen ya? Çok salaksın oğlum. Adamlar hala maçı bitirmiyor, görüyor musun? Neden? Sırf ben hata çıkacağım diyor bak. Bak. Uzun top oynayacağım şimdi. Direkt bitiriyorlar. Ben hata çıkmayayım ya. Mis gibi maç oynuyordu ya. Ben bu maçı alırdım ya. Son dakikalarda da hedefliyor benim oyuncu. Arkadaşlar bence bir maç daha oynayalım. İkinci maça geliyorum ben. Geldim arkadaşlar. Rakibi buldum geldim. Sağda Zaha oynayacak bu sefer. Bu sefer bir değişiklik yaptım ve bir tane oyuncu aldım. Luis'e arkadaşlar, benim eski santraforum çok iyiydi. Rakibimiz Fenerbahçe arkadaşlar. Furkan. Bakın takımını da göstereyim. Takımını da bakalım. Pique, Ederson, <coughs> Alba, Partey, Valverde, Messi, Griezmann, Leva. İyi. Ama bizim, bizim kadromuz daha iyi arkadaşlar. Maç yapacağım. Geri döneceğiz. Let's go. <coughs> Oğlum ben niye bu kadar yükseliyorum be? Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yine benim sahamda galiba. Benim futbol stadyumu yazıp benimki de benimki de yapıyor. Evet, Silva. Şimdi Fatih. Adam içerideki düştü. Alisson De Gea'ydı galiba. Alisson olması mı? Üçe kalınca gol atarım ama Alisson zorluyor arkadaşlar. O kadar da fazla zorlamıyorsun. Sağda falan. Luke Shaw. Luke Shaw. Luke Shaw. Sonunda kendi koştu. Son dedim arkadaşlar, anlayan anladı. Biraz anlaşılmıyor şekilde dedim. Ama anlayan anladı. Antonio Griezmann adam üstüne zıpladı Pogba. Siz arkadaşsınız oğlum, kardeşsiniz. Nasıl yani, ben babamla kardeş miyim? Senin baban mı oluyor? Ben ne ben ne yaşıyorum oğlum? Kendi, kendi aramda diyorum. Sen sen onunla kardeşsin nasıl yani? Ben babamla kardeş miyim? Ama olay da şu. Bunu Antonio Griezmann'la Pogba'ya diyorum. Çok değişik arkadaşlar. E gol attık bu arada. Niye oynuyor mu?
<laughs> Niye susmuyor acaba bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu, be videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip yorumlarda da belirtmek belirtin arkadaşlar ne, ne tür videoları isterseniz falan. Ne tür videoları daha daha çok iyi olur. Hadi arkadaşlar. Allah elimi vermesin. Ne çay? No. Muslera yüz pozisyon diyor. Bakalım Muslera'nın çıkışı. Oha, Muslera tekme yemiş oğlum. Kaleci acaba nasıl dayanıyor? Hadi bakalım. <coughs> Arkadaşlar short. Nefes alın. Evet, ilk yarı sonlanıyor. Ama aşağı bakıyor.
Ay yani ben oğlum iyi kötü gözüküyor ama. Arkadaşlar gözüküyor ama oynamıyor. Benim asker gibi şeylerden oynamıyor. Adam beş altı tane yapıyor. Oha uçak lan. Adamın poposuna bak. Dekme attı dekme. Gençler yorgunum biraz. Acaba yorgun olabilirim. Biraz tutmuyorum ya. Çok. Ama sana ya. Oğlum zaten beni görüyor. Geçemiyorlar. Ondan oldu. Yani bir ses yok arkadaşlar. Oynayışına bak. Orta sahadaki oyuncular pas atıyor. Van Basten geldi arkadaşlar. Şurada verdi hayır. Şav. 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 Video başta çıktı. Çıkmadı. Heyecanlandım. Biraz arkadaşlar çok hızlı oldu. Saat kaçmış? dokuz on dört. Ben biraz tamam uğraşayım. Instagram'da arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. İki üç paylaşım yaparım arkadaşlar. Ara sıra. Benim için önemli olan arkadaşlar böyle arkadaşlar. Evet. Çok hata oldu. Hata üstüne hata yok aslanım. Biz bir kere yaparız ikincisini yapıyoruz. Şimdi Pablo Sarabia hoca bana ne yapıyor ya?
Aa, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok aga. Arkadaşlar bir penaltıyı kurtarırsam siz bu videoyu beğeneceksiniz. Tamam. <coughs> Evet. Ölüyorum arkadaşlar. İşte ölüyor mu lan acaba? Nasıl satayım? Üçüncü santrafor değişikliği. Lan dur. Donnarumma. İşte oyun çünkü ikon oyuncu arkadaşlar yüzlük yapmıyorlar ama gidiyorlar Legend oyuncu yüzlük. Maradona. Ne yapıyorum oğlum ben ya? Böyle boş verebilirsin. Hocam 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 ama tek kişi dalıyor, ben ne yapayım? Ben ne yapayım ya? Arkadaşlar sinirleniyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar ne tarz videolar istiyorsanız. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Bay bay. <clears throat> Bay bay.